Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Galatasaray var. Galatasaray'ın gündeminde neler var ya da daha doğrusu dünden, yani PAOK maçından sonra geriye neler kaldı, onları paylaşmaya çalışacağım sizlerle. Galatasaray Avrupa Ligi'ne güzel bir başlangıç yaptı. Öne çıkan oyuncular vardı. Takım oyunu iyiydi. Belki oyunun bir on dakikası dışında Galatasaray oyunu domine ederek maçı kazandı. Bunu söyleyelim ve o maça yönelik birkaç cümle söyleyeceğiz ama onun dışında bir yıldız oyuncunun transferindeki zorunlu satın alma opsiyonu nedeniyle o takımı pişman ettiğini net bir şekilde söyleyebiliriz. Galatasaray'da bir imza var, bir veda var. Icardi'ye ilginç bir benzetme gerçekleşti ve tavır yaptı. Biraz da gözden düştü. Kim bu oyuncu? Ondan da bahsedeceğiz. Öncelikle şöyle başlayalım isterseniz. Okan Buruk'un sözlerinden başlayalım ama Galatasaray videolarına gösterdiğiniz ilgi için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınız, beğenileriniz, abone olarak verdiğiniz katkı bizim için değerli. Okan Buruk maç sonrasındaki açıklamasını bir şekilde değerlendirmemiz gereken bir noktada konuştu. Onu vurgulayalım. Bizi zorlayan bir fikstür var diyor. Kasımpaşa maçını üç gün var, sonraki maça beş gün var. Niye ortaya alınmıyor diye bir cümle söyledi. Şimdi bu noktada bir değerlendirmeyle başlayalım isterseniz. Bana göre Okan Buruk yerden göğe kadar haklı. Yayıncı kuruluşa göre mi planlanıyor diyor. Oysa oyuncular oynuyor ve çok yoruluyor. Neden yerden göğe kadar haklı anlatayım. dört dört bölersiniz söylediği gibi. Böylece de takım daha uygun bir şekilde dinlenebilir, oyuncular dinlenebilir. Peki neden olmuyor? Efendim işte yayıncı kuruluş istiyor, maçlar dağılması gerekiyor. Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray. İyi de gündüz maç oynanıyor. Ya Premier Lig'de gündüz maç oynanıyor. Serie A'da oynanıyor. Bundesliga'da oynanıyor. E peki niye Türkiye'de oynanmıyor? Nedir bu e, illa da akşam gece yayını, gece maçları olacak? Bir gündüz maçı olsun. Yani gündüz maçına da pazar günü insanlar rahat rahat gidebilir. Hatta belki de farklı bir e, taraftar profili oluşabilir. Ama ne hikmetse bu noktada e, bir inatlaşma var. on beş günde beş maç, e, beşinci maçına çıkacak Kasımpaşa karşısında Galatasaray. Yani iki nokta sekiz.
üç bile değil, üç günde bir maç oynamış olacak ki on beş günde bu gerçekten de hani şey için söylemiyorum, kazandığın kaybettiğin meselesi değil bu. Oyuncular için ciddi bir yük oluşturuyor. Onu söylememiz gerekiyor. Bunu e, vurgulamak lazım. Şimdi şöyle devam edelim. Kasımpaşa maçı dedik madem. Cumartesi günü yirmi sekiz Eylül Cumartesi günü oynanacak. Bundan bahsedelim. Ee, döneceğim e, maça, yani PAOK maçına. Çünkü PAOK maçı gerçekten de dikkat çekici bir karşılaşma oldu. Ee, neler var geride kalan? Önce oradan biraz bahsedeyim. Geride kalanlardan bahsederek oyunu biraz değerlendirerek devam edelim. Galatasaray gerçekten de o alışılmış oyun tarzından hiç ödün vermeden oynadı. Ön alan baskısını yaptı, ikinci topları kazandı, atakları sonlandırdı. Savunmasında özellikle Davinson Sanchez ve Abdülkerim'i öne çıkarttı. Bu riske rağmen öne çıkarttı ki zaman zaman rakibin tehlikeli pozisyonlar üretmesinde bu riskin payı vardı. Ama futbolda risk almadan zafer ve başarı da gelmiyor. Netice itibariyle o risk alındı. Oyunun öne çıkan oyuncuları kimlerdi derseniz ben Osimhen'in gerçekten de oyun zekasının çok üst düzeyde olduğunu düşünüyorum. Bunun yanında işte Icardi'nin dönüşüyle birlikte bir anda gol atması, çok kısa bir sürede oyuna müdahale etmesi, Kaan Ayhan'ın sağ kanattaki bindirmelerinin etkisi ve belki de çok fazla göze batmayan bir İsmail Jakobs performansı ki uzun bir süredir Galatasaray bir sol bek arayışı içerisindeydi. Sanki o intibayı verdi. Tabii ki şu anda net cümleler kullanmak mümkün değil. Hemen bir iki maçta göklere çıkarmamak lazım. Ama görüntü itibariyle bunu yapacakmış gibi bir bir yapı ortaya koydu. Onu vurgulayalım. Şimdi şöyle devam edelim. E, maçta başka neler var? Günay, e, Günay Güvenç'in e, topu oyuna sokarken ki başarısından bahsedebiliriz. E, Davinson Sanchez ve Abdülkerim'in e, geriden oyun kurma konusundaki başarısından bahsedebiliriz. Torreira'yı zaten konuşmamıza gerek yok. Aslında takım olarak iyi oynayan bir Galatasaray var ama birkaç oyuncuyu öne çıkarmamız gerekirse o cümleleri sarf ettik. Onun dışında yoksa takımın genel olarak iyi oynadığını vurgulamamız gerekiyor ki nitekim bu maç sonrasında da Kaptan Muslera takımı bir kebapçıya götürdü. Yerlisiyle yabancısıyla takıma bir moral aşılamaya çalıştı ki bu da gerçekten takımdaşlık açısından çok önemli. Bu arada tabii Galatasaray da Yunan takımları karşısında evindeki başarısını da sürdürdü. Bunu da vurgulayalım.
Şimdi madem bunları Avrupa Ligi'ni konuşuyoruz. İki tane de sonuç var. Alkmaar Elfsborg'u üç iki e, mağlup etti. Bunlar her ikisi de Galatasaray'ın rakipleri. Ayrıca Malmö evinde Rangers'a iki sıfır mağlup oldu. Bu da Galatasaray'ın bir diğer rakibi. Yani Galatasaray'ın iyi başladığı bir lig var. Ee, ama <clears throat> farklı bir formatı var. Dikkat etmek gerekiyor diyelim. Şimdi devam edelim. Ee, nereden devam edelim? Ee, Icardi'den devam edelim. Dedik ki şöyle bir cümle kullandık. Ee, Icardi'ye ilginç benzetme dedik. Evet, benzetmeyi La Gazzetta dello Sport yaptı. Diyor ki Maura bir kurt gibi açtı diyor. Yani bir kurta benzetmiş. Yani o uzun süre sahalardan uzak kalmasını bir şekilde böyle değerlendirmiş ki gerçekten de oyuna girdikten sonra attığı gol mükemmel bir goldü, onu söyleyelim. Ee, Batshuayi konusunda söyleyeceklerimiz var. Ee, biraz da gözden düşen oyuncu konumuna geldi. Okan Buruk tepki gösterdi. İki top kaybı sonrasında e, oyuncunun böyle biraz e, motivasyonun düştüğü görülüyor. E, şöyle bir şey var. Üçüncü oyuncu oldu. Ama bunu bilerek e, geldi. Yani daha doğrusu Icardi vardı. İkinci oyuncu diye kendini hayal ediyordu. Osimhen gelince üçüncü oyuncu oldu. Şimdi biraz e, problemler oluşturuyor diyebiliriz ama e, Okan Buruk bunu çözmesi gerekiyor. Biraz da Okan Buruk'un da tepkisi var oyuncuya karşı, onu da söyleyelim. Ve gelelim e, maçın önemli oyuncularından birine, Yunus Akgün'e. Şimdi Yunus Akgün pişman etti. Kimi pişman etti? Leicester City'yi. Leicester City'nin e, opsiyonlu satın alma satın alma opsiyonu vardı. E, şarta bağlı. Yunus Akgün'ü transfer etmedi. Şimdi Yunus Akgün'ün performansı sonrası İngiltere'de adabasını ve özellikle de Leicester'a yakın çevreler neden böyle bir oyuncuyu bıraktık diyorlar. E, son dört maça ilk on birde başladı. iki gol attı. E, onun da ötesinde oynadığı futbolla da parmak ısırtıyor. E, bu böyle bakınca da kaçan balık büyük oldu. E, neresi için? Leicester City için. Oysa rahatlıkla alabilirlerdi. Galatasaray için sezon başında e, en doğru seçenekmiş gibi görünmüyordu. Ama şu anda e, çok net bir şekilde bu görüntüsünü ortaya koydu. Hemen şunu da söyleyelim. Bir de açıklama yaptı. Diyor ki iki bin yılında yaptığımızı, yani UEFA e, kupasını niye Avrupa Ligi olarak yeniden almayalım? Yani ikinci kupayı almayalım diyor. Doğru, haklı. Söyleyecek fazla bir şey yok bu noktada. Gelelim bir başka isme.
Şöyle bir cümle söyledik. Bir e, transfer, daha doğrusu e, bir imza bir veda diye bir cümle söyledik. Kim bunlar? Onlardan bahsedelim. İmza hemen söyleyelim, İcardi. Çok sevindirecek bir haber Galatasaraylıları. E, Icardi'nin iki bin yirmi altıya kadar sözleşmesi var ama e, Başkan Dursun Özbek İbrahim Hatipoğlu'na e, uyarıda bulundu ya da işte ne diyelim uya, e, onu uyardı. E, artık iki yıl daha imzalayalım. otuz bir yaşındaki oyuncuyla, malum otuz üç yaşında biter iki yıllık sözleşmesi. iki yıl daha yaparsanız otuz beş, rahat rahat bu süreci oynar. İbrahim Hatipoğlu'ndan bu transferin bitirilmesini istedi Başkan Dursun Özbek. Biraz da o şevke geldi, gaza geldi, onu da söylememiz lazım. E, bu manada baktığımızda da e, bir imza bu. Peki bir veda kim? O da e, Hakim Ziyech devre arasında gitme kararı aldı. E, yani takımın ona çok fazla ihtiyacı yok. Takıma girmek için ciddi bir mücadele vermesi gerekiyor. Oysa menajerine e, devre arasında gidelim diye bir talimat verdiği haberleri Avrupa basınında yer alıyor. Bunu da söyleyelim. Sonuç itibariyle şuraya gelelim. Galatasaray ligde altıda altı. Avrupa kupalarına güzel bir başlangıç yaptı ve yoluna dolu dizgin devam ediyor. Ee, bu bilgileri de sizlerle paylaştık ve veda edelim. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.